Merhaba arkadaşlar, sizlerle Dynamike bir şey yapacağız. Son bir maç. Yanımda Kerem var. Arkadaşlar az önce efsanevi yazdırdım.
Hadi ver oğlum hadi.
Koç maç çıktı. Herkesin futbolcu olduğum için ne olmuşum ya. Ay şimdi yine geldim. Video mu tuttu acaba? Arkadaş.
O nasıl zıplayış? Virüse atıyor o bombayı. Abi bombanı virüse mi atıyor?
Ne?
Şimdi de marka atıyor.
Arkadaşlar şimdi ben birinci, ikinci ya da birinci olup geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yine ben geldim. Yine ben geldim. Mesela yani. Hadi ya. Çak vereyim mi?
Sen dans videoları yapıyorum.
Yo.
Evet görüyorum.
Opa. Anamı kafama vurdu. Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi ikinci olup geliyorum yine. Hadi ya.
Tamam oyundayım.
Arkadaşlar geldim. Kerem. Arkadaşlar Dynamike'ım yapsın artık. Dynamike. Kanka. Dynamike altın bir oldu artık. Çok mutluyum. Ben kendimi öldüreyim mi abi? Tamam. Altın 1'e hoş geldin. Arkadaşlar videomuz bitti, altın 1 oldu.
Ben şöyle aldım.
Evet, altın 1. Rozet alayım. Aga Kerem. Bir şey diyeceğim. Koç Mike klasik Dynamite'dan daha kötü. Klasik Dynamite daha iyi. Gözlere baksana. <laughs>
Adamın ismini YouTube'a yazsam çıkar mı?
Kime?
KR Basri amca.
Kere Basri amca kim?
Basri.
Ne?
Şu Basri. Çıkar mı?
Bu adam böyle... Aa, evet. Söylemişti bana, benim YouTube kanalım var demişti, çıkar.
Büyük şey.
Bay bay arkadaşlar.
KR.